Sevgili dostlar, insanlarla birlikte yaşıyoruz. Allah da zaten bizi insanlarla yan yana uyum içinde kaynaşarak yaşayacağımız şekilde yaratmış. Peki bizler gerçekten öyle mi yapıyoruz? Yoksa insanlarla dostça, kardeşçe olmak yerine insanlara kötülük etmeyi çok kolayca mı beceriyoruz? Kötülük etmek derken onun canını yakmak, onun hakkını yemek, onu üzmek, onu kırmak, onun gönlünü incitmek hepsi kötülüktür. Peki bizler bunu yaparken hiç düşündük mü? Allah buna ne der diye. Bir insan sizi Allah'a şikayet de edebilir, Allah'a emanet de edebilir. Eğer sizden memnun değil, siz onun canını yakmış, siz onun hakkını yemişsiniz ve Allah'a sizi şikayet etmişse, hiç şöyle düşündünüz mü? Allah'a havale edildiğinizi hiç düşündünüz mü? Ve Allah'ın adaletinde, o ilahi adalet dediğimizde Allah'ın hem şahit hem de hakim olduğunu hiç düşündünüz mü? Ve Allah sevdiği kullarını asla ve asla bırakmaz. Ona yapılanları da yarına bırakır ama asla cezasız bırakmaz. Çünkü kural hep böyle işler. Ne zaman, nasıl ve ne şekilde o cezanın geleceğini siz asla bilemezsiniz. Allah'ın adaletini unutmadan ve insanların hakkını yemeden, insanlara zarar vermeden, incitmeden, gönül kırmadan yaşadığınız zaman insanlar sizin için Allah razı olsun derse ne olur? Ya da insanlar sizi çok sevip de çok sevindirdiğiniz o insanlar sizi Allah'a böyle güzel niyetlerle Allah razı olsun diye size söylediyse, işte o andan itibaren bambaşka bir dünya sizi bekliyor. Önlerinizin açıldığını, yolların aydınlandığını, engellerinizin kalktığını, hayatın birdenbire mucize şekilde güzelleştiğini, bolluğa, berekete kavuştuğunuzu, hastalıklarınızın yok olduğunu görürseniz hiç şaşırmayın. Çünkü ne deriz? La havle ve la kuvvete illa billah deriz. Bir şey daha deriz. Hasbinallah ve nimel vekil deriz. Eğer Allah En büyük güçse zaten öyledir. Ve en güzel vekilse zaten öyledir. Allah'a kalsın işiniz. Allah'a bıraktıysanız ve Allah'a emanet ettiyseniz ve onu vekil kıldıysanız her şey çok güzel olur. Hemen şimdi bu anda da diye eklerseniz her dilediğiniz yerine gelir. Ama Allah'ın size nasıl baktığı, Allah katında değerinizin ne olduğu sizin insanlara yaşarken yaptıklarınızla çok orantılıdır. Eğer siz diğer insanlara, Allah'ın can verdiği diğer insanlara iyi gözle bakarsanız, onları incitmeden onlarla gönül bağları kurarsanız, onların dualarını alarak yaşarsanız, Allah katında çok değerlisiniz. Allah sizin en büyük yardımcınız olur. Peki Allah'ın o çok sevdiği kuluna zarar verirseniz, incitirseniz, canına, malına zarar verir ve onun hakkını yerseniz, Allah'ın sizi affetmesi diye bir şeyi asla ummayın. Ne kadar tövbe ederseniz edin, kul hakkını affetmeyeceğini Allah'ımız zaten her zaman söylemiş. Her yerde bu var. Allah bütün günahları ve suçları affedendir ama kul hakkını asla affetmeyecektir. Bundan dolayı ne olur etrafınızdaki insanlara karşı hata yapmayın. Onları incitmeyin, onları kırmayın ve onların haklarını yemeyin. Kim olursa olsun hak yemeyin, kul hakkı yemeyin. Çok daha fazlasını kazanırsınız. Aç kalmaz, tok olursunuz. Başarısız değil, başarılı olursunuz. Hasta değil, sağlıklı olursunuz. Çünkü rızkın da şifanın da gerçek sahibi Allah'tır. Bu böyle bilinmesi gerekir. Eğer Allah ol deyince her şeyi olduruyorsa, hayatınızın bir anda değişmesi kaçınılmazdır. İsterseniz ve onun ol dediği gibi olursanız hayat çok kolaylaşır size. Hayat sizin için muhteşem bir hale döner. Güzelleşir, kolaylaşır, zenginleşir, güzelliklerle dopdolu olur. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun ve Allah'ın dediği gibi olun. Eyvallah.